Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nurullah ALıÇ, kanalıma hoş geldiniz. Maçımızın gelişmesinde Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray'ımızın maçını Maskon 1-0 Galatasaray'ımız aldı diyorum.
Gaziantep'te mücadeleye Galatasaray başlıyor.
Hadi.
Mertens dışarı doğru gönderdi. Ahmet kaleye doğru gönderdi. Gol!
Gol! Gol be! İşte bu! Gol!
Ahmet Kutucu! Ahmet gol attı. Galatasaray formasına ilk golü. Gol erken geldi.
Yes be!
5. dakikada geldi. Herkes içerideydi. Mertens dışarı gönderdi. Ahmet topu ağlara gönderdi. Ahmet Kutucu'nun golü. Sorescu'ya doğru. Şimdi kontrol.
Yapma!
Ceza sahası yerde kaldı.
Muslera, Muslera!
Kadir Sağlam pozisyona yakın.
Hiçbir şey yok orada. Hiçbir şey yok.
Oyun devam ediyor. Pozisyon bu. Abdülkerim ve Dejan Sorescu ikilisi değişik açılardan ekranlara yansıyor. Sorescu yine fırladı.
Abi ama.
Sorescu geldi Muslera göğsüyle.
Muslera abi.
Fernando Muslera. Baskı var. Atak devam ediyor.
Çekiyor.
Kaleye doğru dışarıya.
Düşürdü. Muslera düşürdü.
Kozlowski. Muslera faul bekliyor. Burada oyun devam etti. Mustafa Eskihellaç Jelert önündeydi. Mertens girdi araya.
Evet.
Jelert'e bıraktı.
Yere hadi oğlum.
Elias Jelert kendi gitti.
Hadi vur.
Jelert'in pası şimdi.
Hadi.
Şanay ceza sahasında.
Şenay hadi abi.
Şanay yerden gönderdi Burak.
Yapma şunu ya. Biraz vursana daha güzel olmaz mıydı?
Muslera.
Tamam Muslera.
Okereke prese geldi. Sara. İki oyuncunun baskısı altında Sara.
Sana ver.
Sakladı Sara.
Yaz.
Sara. Topu kaybetti Sara. Kozlowski. Şimdi sert orta, Muslera boşta kaldı. Savunma Kaan girdi araya.
Helal be.
İtirazlar var. Oyun devam ediyor Gaziantep'te.
Helal bize.
Yaşananlar bunlar. Bir kez daha izliyoruz.
Hiçbir şey yok orada.
İtirazlar devam ederken buradaki hareket ve ardından Lungoyi'nin itirazı, sarı kart Lungoyi'ye çıktı. Burada da Sara, ardından yaşananlar. Bu da kale arkasından Muslera, Davinson,
Ver.
Abdülkerim kanatta hücuma katıldı. Gabriel Sara, Mertens yanında bıraktı ona.
Mesela bu ver işte.
Dries Mertens, Dries Mertens, Burak!
Hadi Mers. Yapma be. Be.
Mertens vurdu Burak.
Şansa bak be.
Mustafa. Şimdi Lungoyi, Christopher Lungoyi şık döndü ancak sonrasındaki mücadelede iki oyuncu birden yerde kaldı.
Hadi.
Torreira ve Lungoyi. Gaziantep Futbol Kulübü kullanacak diyor Kadir Sağlam. Şimdi de Torreira sarı kart gördü Galatasaray'da.
Fazla sana ya hocam diyorum.
Mertens hemen Osimhen'e gönderdi. Victor Osimhen bıraktı.
Osman hadi.
Jelert'e. Ahmet kanatta. Aldı topu Ahmet.
Hadi Ahmet. Hadi abi.
Ahmet'ten şimdi Şalay ve Sara'nın bulunduğu bölge.
Hadi abicim. Hadi.
Roland Şalay.
Ver.
Şalay kendi gitti. Ceza sahasına girdi.
Vur. Yapma be.
Şut dışarıya.
Be.
Şalay. Kozlowski, Sara. Kozlowski harika döndü. Kozlowski gitti. Kozlowski. Kozlowski yerde kaldı. Sorescu. Sorescu Muslera.
Helal be.
Kaan.
Helal defansımıza be.
Alexandru Maxim. Sorescu'ya.
Abi.
Sorescu kontrol.
Hayır.
Sorescu. Sol ayakla.
Korktum ya.
Leon Sorescu. Ahmet yine aynı yerde. Orta geldi kafa. Son anda Burak.
Yapma be.
Son anda Burak.
Lan nasıl girmedi o?
Müthiş bir kurtarış. Kaan yükseldi geldi. Burak müthiş çıkardı. Salem Mbakata. Okereke bana gönder demişti. Kozlowski tercih etti. Kozlowski. Kozlowski harika hareket. Ahmet'ten kurtardı. Kozlowski. Kozlowski Muslera dönen topu. Okereke üst ağlarda. Okereke. Bu ataktan sonuç alamıyor Gaziantep Futbol Kulübü. Gabriel Sara.
Ver.
Mertens. Dries Mertens.
Ver.
Osimhen'e pas.
Hadi Osman.
Osimhen. Victor Osimhen.
Hadi abi.
Osimhen Burak.
Yapma be.
Yine Burak. Burak Bozan.
Oğlum şansa bak be. Kendini şey sandı.
Şalay. Önünde Ahmet var. Şalay aradan bıraktı Osimhen'e.
Hadi.
Osimhen.
Hadi.
Victor Osimhen yerden Ahmet. Son anda Burak dönen top.
Yapma şunu ya.
Yeniden Burak.
Girmiyor ya.
Burak kurtarışlarına devam ediyor Gaziantep'te.
Sanki ne panter ya.
Ahmet kendi gitti. Sara'ya bıraktı. Tek top Şalay'e. Roland Şalay.
Aşağıya hadi.
Şalay yerden gönderdi. Sara dokundu.
Yapma şunu ya.
Top dışarı çıktı.
Vuramıyorum ya.
Kozlowski şık hareketlerini sürdürüyor. Pasını da verdi. Okereke'den önce Sara. Şimdi Halil geldi. Okereke topu aldı. Okereke çalımı attı Okereke. Okereke dışarı attı topu. Okereke. Orada az önce topu almak isterken iki oyuncu da işte bunlar yaşandı. Sorescu ve Şalay.
Vay.
Şalay yerde, Sorescu da
Mesafe vermen lazım.
üçlük attı. Sonrasında sakatlandı Roland Şalay. Pozisyon bu.
Vay.
Köşe vuruşu kullanıldı. Burak tek yumruk.
Helal.
Şimdi Ahmet vurdu. Sekti.
Ama yapma be.
Karambol. Burak bir kez daha ardından savunma.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Nasıl vuramadım o be?
Şalay kafayla.
Hadi.
Kozlowski. Okereke. Gönderdiği yerde Sorescu. Aldı topu Sorescu. Sorescu gitti.
Hayır, hayır.
Sorescu. Sorescu Muslera. Fernando Muslera.
Panter be. Panter be. Aslan abim benim be. Aslanım be. Galatasaray'ın çocuğu be.
Burak. Şimdi ceza sahasına inerken top Berkan dokundu.
Hadi.
Ev sahibi etkili geliyor. Halil Dervişoğlu, Davinson, Halil. Davinson yerde. Kadir Sağlam düdüğünü çaldı. İtirazlar da var. Galatasaray kullanacak. Davinson kalkamadı. Burak ceza sahasına doğru gönderdi. Burak. Abdülkerim dokundu. Şut dışarıya. Arda Kızıldağ.
Hayır.
Orada Boateng dokundu topa.
Korktum ya.
Sekti. Kenan Kodro. Arda hücumda. Davinson. İtirazlar var. Elle müdahale. Kenan Kodro. Muslera. Gaziantep'te maç bitti. Galatasaray kazanıyor.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarda görüşmek dileğiyle.